Teknik resim çizimlerinde kullanılan çizgiler çeşitli şekillerde ve kalınlıklarda olurlar. Kitabınızın on altıncı sayfasında teknik resimlerde kullanılan çizgi tipleri, kalınlıkları ve bu çizgi tiplerinin nerelerde kullanıldığı yer almaktadır. AutoCAD'de çizim yaparken bu çizgilerin kullanılabilmesi için öncelikle çizim dosyasına yüklenmesi gerekir. Çizimlerimizde kullanacağımız çizgi tiplerini yükleyebilmek için Properties araç çubuğundan faydalanacağız. Eğer AutoCAD ekranınızda Properties araç çubuğu yoksa bu araç çubuğunu bu şekilde Properties seçeneğini seçerek ekranımıza yerleştirelim. Eğer AutoCAD ayarıyla oynamadıysanız zaten bu araç çubuğu ekranınızda vardır. Properties araç çubuğundaki bu kısma baktığımız zaman çizim dosyamızda bulunan çizgi tiplerini buradan görebiliriz. Örneğin şu anda baktığımızda sadece sürekli çizgimiz yüklü. Buradaki continuous sürekli çizgi anlamındadır. Çizim dosyamıza yeni çizgiler, yeni çizgi tipleri yüklemek için buradaki Other seçeneğini tıklamamız gerekir. Other seçeneğini tıkladığımızda gördüğünüz gibi karşımıza Line Type Manager diyalog kutusu gelecektir. Buradaki diyalog kutusu yardımıyla AutoCAD'de bulunan herhangi bir çizgi tipini dosyamıza yerleştirebiliriz. Buradaki Load düğmesini tıklayarak bunları yüklemeye başlayabiliriz. Load düğmesini tıkladığımızda gördüğünüz gibi AutoCAD'in ACAD I S O dosyasında bulunan çizgi tipleri karşımıza çıkacaktır. Buradaki çizgi tiplerinden istediğimizi seçerek çizim dosyamıza yükleyebiliriz. Örneğin buradaki birinci sıradaki kesik çizgiyi buradan seçebiliriz veya daha değişik tiplerde kesik çizgi tiplerini buradan seçebiliriz. Örneğin buradaki kesik çizgiyi önce yükleyelim. Bunu seçip buradaki OK düğmesini tıklıyoruz. Eksen çizgilerini yükleyelim şimdi de. Yine Load düğmesini tıklayıp buradan örneğin Center iki çizgisini de seçip OK düğmesini tıklayalım. Bu şekilde istediğimiz çizgi tipini yükleyebiliriz. Yüklenen çizgi tiplerini silmek için buradan silinecek olan çizgi tipi seçildikten sonra buradaki Delete düğmesi tıklanarak bu işlem yapılabilir. Buradaki Current düğmesiyle de İstenen çizgi tipi seçilerek aktif duruma geçirilebilir. Örneğin şu anda çizim dosyamızda Continuous çizgi tipi yüklü olan By Layer seçeneği aktif durumda. Örneğin buradan Center ikiyi aktif duruma getirmek için buradan Center iki çizgisi seçildikten sonra buradaki Current düğmesine basılmalıdır. Buradaki Show Details düğmesi ise seçilen çizgi tipi ile ilgili detayları gösterir. Örneğin buradan Center ikiyi seçip Show Details düğmesini tıkladığımızda bu çizgi tipimizle ilgili detayları buradan görebiliriz. Burada Name kısmında kullanılan çizgi tipinin adı, Description kısmında ise çizgi tipinin nasıl olduğunu buradan görebiliriz. Global Scale Factor kısmında ise bütün çizimde kullanacağımız çizgi tipinin katsayısını buradan ayarlayabiliriz. Örneğin buradaki değeri sıfır nokta beş yap- yaparsak şu eksen çizgilerin arasındaki mesafe ve buradaki çizginin uzunluğu azalacaktır. Hemen altındaki Current Object Scale ise seçilen veya o anda kullanılan çizgi tipinin ölçeğini ayarlamak içindir. Çizgi tiplerinin kullanılan kağıdın büyüklüğüne göre ayarlanması için buradaki Use Paper Space Units for Scaling seçeneği işaretli olmalıdır. Buradaki detayları görmek istemiyorsak buradaki Hide Details düğmesini tıklamamız gerekir. Bu şekilde çizgi tiplerini yükledikten sonra buradaki OK düğmesini tıklayabiliriz. Properties araç çubuğundaki bu kısma baktığımızda gördüğünüz gibi az önce yüklediğimiz çizgi tipleri artık burada yer almaktadır. Eğer istersek yine buradan Other düğmesini tıklayarak daha değişik biçimlerde çizgi tiplerini yükleyebiliriz. Çizimlerimizde yer alan çizgi tiplerini değiştirmek için önce seçmemiz gerekir. Herhangi bir komuta girmeden örneğin buradaki bu çizgiyi eksen çizgisi yapmak için önce seçiyoruz. Sonra buradaki Line Type Control kısmına gelip buradan Center iki seçtiğimizde gördüğünüz gibi buradaki çizgimiz eksen çizgisi oldu. Çizgi tipini bu şekilde değiştirdikten sonra Escape tuşuna basarak bu çizginin seçilmemiş duruma geçmesini sağlayabiliriz. Örneğin şuradaki Bu iki çizgiyi de kesik çizgi yapalım. Bunun için önce seçiyoruz. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz zaman bu çizginin şu anda hangi tip çizgi olduğunu buradaki Line Type Control kısmından görebiliyoruz. Örneğin şu anda by layer. Layer'daki çizgi tipi neyse o buraya bu şekilde yerleşecektir. Bu iki çizgi tipini seçtik. Bunu da kesik çizgi yapacaktık. Buradan kesik çizgi seçeneğini seçiyoruz. Ve Escape tuşuna basıyoruz. Properties araç çubuğunda bulunan buradaki Color Control kısmından seçilen çizginin rengini değiştirebiliriz. Örneğin az önce yaptığımız eksen çizgisinin rengini kırmızı yapalım. Önce çizgi tipimizi seçiyoruz ve buradaki Color Control kısmından buradaki çizginin rengini istediğimiz renge çevirebiliriz. Biz kırmızı rengi seçelim. Gördüğünüz gibi bu çizgimizin rengi kırmızı oldu. Escape tuşuna basarak seçilmemiş duruma getirebiliriz. Bir kere daha yapalım. Örneğin buradaki tarama çizgilerinin rengini de mavi olarak seçebiliriz. Bu şekilde istediğimiz çizginin rengini değiştirebiliriz. AutoCAD'de çizgilerin rengini bu şekilde değiştirmek bazen bize oldukça kolaylık sağlamaktadır. Karmaşık resimlerde özellikle işimiz oldukça kolaylaşacaktır. Çizdiğimiz çizimlerdeki çizgi kalınlıklarını ayarlamak için ise Properties araç çubuğundaki Line Weight Control kısmından faydalanabiliriz. Örneğin buradaki eksen çizgisinin teknik resim kurallarına göre ince çizgi olması gerekir. Bunun kalınlığını değiştirmek için önce seçiyoruz. Buradaki Line Weight Control kısmından buradaki çizginin kalınlığını buradan seçebiliriz. Örneğin buradaki çizgimizin kalınlığı sıfır virgül on sekiz milimetre olsun. Buradan sıfır virgül on sekiz milimetreyi seçtiğimiz zaman bu çizgimizin kalınlığı artık sıfır virgül on sekiz milimetre olacaktır. Escape tuşuna basarak seçilmemiş duruma getiriyoruz artık çizgimizi. Buradaki ana çizgilerimizin kalınlığını da örneğin sıfır virgül kırk yapalım. Önce bu çizgilerimizi tek tek seçiyoruz. Bu çizgileri seçtikten sonra Line Weight Control kısmından çizgi kalınlığını buradan seçebiliriz. sıfır virgül kırk kalınlığını seçiyoruz ve Escape tuşuna basıyoruz. Evet, şu anda bu çizgilerimizin kalınlığında sıfır virgül kırk milimetre oldu. Çizgi kalınlıklarını görebilmek için bu alttaki durum çubuğundan Line Weight düğmesini tıkladığımızda gördüğünüz gibi çizgilerimizin kalınlığını buradan görebiliriz. Tekrar bu düğmeye bastığımızda bu çizgilerin kalınlığı ekranda gözükmeyecektir. Çizgi kalınlıkları eğer bu düğme basılı değilse ekranda gözükmez ama yazıcıdan veya plotter'dan çıktı aldığınız zaman bu çizgilerin kalınlığı kağıda dökülecektir. Çizgi kalınlıklarını ekranda da görmek istiyorsak o zaman buradaki bu düğmeyi tıklamamız gerekir. Buradaki kesik çizginin çizgi uzunlukları sizin de dikkatinizi çekmiştir. Gördüğünüz gibi şu andaki bu uzunluk bizim için uygun değil. Kesik çizgilerin biraz daha kısa olması gerekir. Bunları biraz daha kısa yapabilmek için önce bu çizgi tipimizi seçiyoruz ve standart araç çubuğunda bulunan Properties düğmesini tıklıyoruz. Bu düğmeyi tıkladığımızda karşımıza bir menü gelecektir. Bu Properties kısmında bulunan menüyü ayrıca başka bir dersimizde anlatacağız. Bu menüde bulunan Line Type Scale kısmında bulunan bu bir değerini eğer küçültürsek, örneğin bu kesik çizgilerimizin çizgi uzunlukları kısalacaktır. Örneğin bunu sıfır nokta üç yapalım ve Enter tuşuna basalım. Buradaki çarpı işaretini tıklayarak bu diyalog kutusunu kapatalım ve Escape tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi şu anda kesik çizgilerimiz bizim istediğimiz şekle döndü. Eğer istersek buradaki eksen çizgisini de yine o şekilde ayarlayabiliriz. Eksen çizgisi de şu anda bizim istediğimiz boyda değil. Bu şekilde eksen çizgimizi seçiyoruz ve Properties düğmesini tıklıyoruz. Line Type Scale kısmını bu sefer sıfır nokta beş yapıp Enter tuşuna basalım. Ve buradaki çarpıyı tıklayarak bu diyalog kutusunu kapatalım ve Escape tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi bu çizgi tipimiz de yine bizim istediğimiz şekle dönmüş oldu. Bu şekilde eğer çizgi tipleri sizin istediğiniz şekillerde değilse bunları büyütüp küçülterek aralarındaki mesafeyi ayarlayabilirsiniz. Bu çizimlerde sık sık kullanacağınız bir özelliktir. Eğer istersek çizim yapmaya başlamadan önce de çizgilerimizin özelliklerini değiştirebiliriz. Örneğin örnek olarak gösterelim. Çizgi tipi olarak örneğin buradan Center ikiyi seçelim. Çizgimizin rengini bu sefer sarı seçelim. Kullanacağımız çizginin kalınlığı da sıfır virgül on sekiz olsun. Bu şekilde bu Properties araç çubuğunda şu anda kullanacağımız çizginin özelliklerini buradan görebiliriz. Şu anda çiz-, çizim yaparsak eğer çizeceğimiz çizginin rengi sarı, çizgi tipi buradaki eksen çizgisi olacaktır ve çizgi kalınlığı da sıfır virgül on sekiz olacaktır. Line komutuyla örneğin bir çizgi çizelim. Başlangıç noktamız burası, bitiş noktası da burası olsun. Gördüğünüz gibi çizdiğimiz çizginin rengi sarı, çizgi tipi eksen çizgisi ve kalınlığı da sıfır virgül on sekiz milimetre oldu. Bu şekilde istediğimiz renkte, kalınlıkta veya tiplerde çizgiler çizebiliriz. Örneğin farklı renklerde ve şekillerde bir çizgi daha çizelim. Bu sefer çizgimizin kırmızı, rengi kırmızı olsun. Çizgi tipi sürekli çizgi olsun. Continuous seçeneğini seçiyoruz ve çizgi kalınlığı da sıfır virgül kırk olsun. Şu anda çizeceğimiz çizginin rengi kırmızı, sürekli çizgi ve kalınlığı da sıfır virgül dört milimetre olacaktır. Örneğin bu sefer de bir çember çizelim. Çemberimizin merkezi burası olsun. Evet, gördüğünüz gibi çizdiğimiz çizginin rengi kırmızı, kullandığımız çizgi tipi sürekli çizgi ve çizgi kalınlığı da sıfır virgül kırk olacaktır. Çizgi kalınlığını görmek için buradaki Line Weight düğmesini tıklayabiliriz. Bu şekilde çizimlerimizi yaparken istersek önceden çizgi tiplerini seçebiliriz veya bütün çizimi tek çizgi tipiyle seçtikten sonra çizgi tiplerini ve renklerini değiştirebiliriz.